Biz sizle e, deprem, Kahramanmaraş depreminin yıl dönümünde Osmaniye'de de yayın yapmıştık.
Evet.
O zaman depremi konuşmuştuk.
Evet.
E, o zaman tabii fırsat bulamadık bu katılım sigortacılığını, daha doğrusu faizsiz sigortacılığı konuşmayı. Yani teşekkür ediyoruz, kırmadınız, geldiniz bu vesileyle.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Biz de bugüne kadar fazla önem, önem vermemiş demeyeyim, doğru kelime değil, açmamışız gündemimizi pek fazla. Zaten e, Türkiye'de katılım sigortacılığında faaliyet gösteren kaç şirket var?
Hayat dışında dört şirket var. Hayat ve emeklilik şirketleri üç tane, toplam yedi şirket var. Ama mevzuat da izin verdiği için emeklilik tarafında pencere usulüyle de çalışan birçok şirket var.
Var. Ama aslında yedi tane şirket var.
E, evet, evet.
Toplamda altmış, altmış yedi şirket arasında.
Evet, içerisinde yedi şirket.
Yani sayı da çok fazla değil.
Evet.
Eskiden daha fazlaydı. Ki siz ilklerden birisiniz değil mi?
Evet. E, Neova Sigorta e, aslında katılım sigortacılığını Türkiye'de başlatan şirket diyebiliriz.
Neova ilk. Değil mi? Evet, doğru hatırlıyorum.
iki bin dokuz yılında kurulup iki bin on yılında ilk poliçesini e, katılım sigortacılığı prensipleri içerisinde kesen şirket.
Peki, çok güzel. Katılım sigortacılığı prensiplerinde poliçe kesmek.
Evet.
Yani daha doğrusu katılım sigortacılığından anladığımız ne? Şöyle söyleyeyim. Ben bir kasko sigortasını katılım sigorta şirketinden yaptırsam e, ya da diğer e, sigorta şirketinden yaptırsam, ara, fark ne verdiğiniz, hani daha mı ucuz yapıyorsunuz? Ne, ne oluyor? <laughs>
Elbette e, piyasa fiyatlarıyla çalışıyoruz ama e, katılım sigortacılığını geleneksel sigortacılıktan ayıran üç temel e, unsur var. Bunların başında ve çok kritik olanı şu, e, katılım sigortacılığı bir yardımlaşma usulüne dayanır. Yani bir havuz vardır, poliçe sahipleri bu havuzda imece usulü bir araya gelirler. Şirketler aslında bir operatör rolü görürler ve o havuzu işletirler.
Tamam.
Dolayısıyla bu havuzu oluşturan bireylerin başına herhangi bir mevzu geldiğinde, bir risk teşkil ettiğinde diğerleri bu hasarı beraber ödemiş olurlar.
Hı.
İkinci konu e, toplanan e, prim e, bedelleri e, tamamıyla yüzde yüz elbette faizsiz enstrümanlarda değerlendirilir. En kritik ayrımlardan bir tanesi e, budur.
Hı hı.
E, sonrasında e, tabii ki danışma kurulları vardır şirketlerin. E, bu danışma kurulları sigortalı e, konunun, e, sigortalanacak konunun e, yine katılım sigortacılığı prensiplerine uygun olup olmadığını mutlaka e, ölçerler.
Peki.